Sayın Milletvekilim, Sayın İl Yöneticilerim, Sayın İlçe Başkanlarım, Belediye Başkanım, önceki dönemlerde görev yapmış kıymetli büyüklerim, asıl olan ve asaletine her zaman inandığım Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek sahipleri üyelerimiz ve güzel ülkemde bugün bile bu şartlar altında görevini yerine getirmeye çalışan kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, görüşlerimizi birbirimizle paylaştıktan sonra bu kapıdan daha güçlü, daha bir ve daha birlikte çıkacağımıza inandığım Marmaris İlçe Danışma Kurulumuza hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi yoğun bir gündemi, sorunlu bir gündemi yine Türkiye gündemini yaşadık. Sorunlar her geçen gün artıyor ve yaşam her geçen gün maalesef ki ülkemizde zorlaşıyor. Halk ekmek derdindeyken, esnaf siftah derdindeyken, terör tehdidi altındaki vatandaşımız, polisimiz, askerimiz can derdindeyken, sanki ülkemizde başka sorun yokmuş gibi yeniden başkanlık sistemi gündeme geldi. Birilerinin derdi başkanlık oldu. Halbuki ülkeyi yönetenlerin derdi başkanlık değil, diğer ülkelerde olduğu gibi halkın sorunlarını çözmek olması gerekiyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti iktidarı bırakın halkın sorunlarını çözmeyi, her gün yeni sorunlar üretmekte. Ben çok merak ediyorum. Başkanlık sistemi durup dururken ülkemizin gündemine neden geldi? Türkiye'nin bu kadar sorunu varken, bu kadar kritik meseleler varken biz neden yeniden başkanlık sistemini tartışmaya başladık? Daha dün bu ülkede bir darbe girişimi oldu. Bu darbe girişiminin hep birlikte demokratik yollarla, demokrasiyle önlemedik mi? Bu darbe girişiminin siyasi ayakları ortaya çıkartıldı mı? FETÖ örgütüne siyaseten güç katan irade ortaya çıkartıldı mı? Çıkartıldıysa hesap soruldu mu? Bu konuda samimiyseniz, iyisi mi siz bırakın öğrenciyi, öğretmeni, düşün vatandaşın yakasından. Sorgulayacaksanız önce Türkiye Cumhuriyeti'ni bu darbe ile karşı karşıya bırakan siyasi iradeyi sorgulayın. Hem de bir an önce sorgulayın.
Üzerine basa basa söylüyorum. Yalnızca bir kişinin kaprisi, siyasi ve şahsi hırsı için Türkiye'nin önüne tekrar konan bu başkanlık sistemi tartışması her gün ülkemize bedel ödetiyor. İstikrarsızlıkla ödetiyor, fakirleşerek ödetiyor, işsizlikle ödetiyor. Bugün Türkiye için en büyük risk A K P'dir. En büyük istikrarsızlık kaynağı Erdoğan'ın bitmek tükenmek bilmeyen kaprisleridir. En büyük maliyet on dört yıldır ülkeyi yöneten bu iktidardır. Bugün sarayın, A K P'nin yarattığı yalan dünyanın kabusunu hep birlikte yaşıyoruz. Başbakan Binali Yıldırım ne diyor? Başkanlık ile istikrar sağlanacak. E demek ki şu anda istikrarsız bir ortam var. Bunu kabul ediyorlar demektir. Peki bu ülkeyi on dört yıldır kim yönetiyor? Bu on dört yılın on bir yılı Erdoğan dönemi değil miydi? Ülkeyi istikrarsız hale kim getirdi? Siz arkada neyi düzelttiniz de şimdi ülkeyi düzelteceğinizi söylüyorsunuz? Kanunlara saygı duyması, koruması gereken kişilerin devlet geleneklerinde çiğneyerek fiili bir ortam yaratıldığını söylemesi kabul edilemez. O halde eğer fiili bir ortam yaratıldıysa siz hepiniz suç işlediniz demektir. Demokrasilerde fiili duruma göre değil, kanunlara göre hareket edilir. Fiili duruma bakacak olursak herkes kendisine göre bir fiili durum yaratabilir. Fiili duruma bakacak olursak o zaman fiili duruma göre sistemlerde değişiklik yapacak olursak daha önceleri sokak başlarında duran, bu bölge benim diyen değnekçilere de herhalde hak tanımak gerekirdi. Ya da fiili durum istiyorsanız fazla uzağa gitmeye gerek yok. Buyurun gelin Marmaris'e. Köylere bir bakalım. Köylerin imar sorununa bakalım. Asıl fiili durum burada. Eğer bir şeyleri düzeltmek istiyorsanız buyurun gelin Marmaris'ten başlayalım. Köylerimizden başlayalım. Siz vatandaşın tepesine yıkım diye niye çöküyorsunuz? Siz benim belediye başkanımı hangi hakla yargılıyorsunuz? Fiili durum burada, gelin burayı çözelim. Fiili durum falan hikaye. Bizim başka bir planımız var. Biz tek adam yönetimi istiyoruz deyin, biz de bilelim.
Asıl fiili durum nedir biliyor musunuz? Toplumun bütün kesimleri bugün baskı altındadır. O hal adı altında toplum baskı altındadır, sansür altındadır. Bu durum diktatörlüğün tescilidir ve kendisine muhalif kesimleri vatan haini diye susturmaya çalışanlar bugün savaşa sığınmaktadırlar. Yurtta sulh, cihanda sulh felsefesine dayanarak kurulmuş olan bir devletin bu hale getirilmesi son derece acıdır. Hep söylediğim gibi yerelde aldığınız, ülke iç politikasında aldığınız bir karar sadece muhatabını ilgilendirir. Ama dış politikada aldığınız bir karar memleketin bütününü ilgilendirir. Hepimiz Marmaris'te yaşıyoruz. Ve Marmaris'in ana ekonomisi turizm. Turizmi bu sene nasıl geçirdiğimizi biliyoruz. Turizmi bu sene neden böyle geçirdiğimizi de biliyoruz. Ülkenin bozulan imajı, tutarsız dış, dış politika, saldırgan ve mezhepçi tavırlar ve son olarak da düşürülen Rus uçağı. İşte turizmin hali de bu. Ve al sana Rabia. Evet, değerli dostlarım, direkt rakamlar vereceğim. İki yıl önce hazırlanan iki bin on beş iki bin on yedi orta vadeli planda iki bin on altı yılı için turizm geliri otuz üç nokta beş milyar dolar, iki bin on yedi için de otuz beş nokta beş milyar dolar olarak öngörülmüş. Yeni yapılan iki bin on yedi iki bin on dokuz planında ise iki bin on altı için görülen, öngörülen gelir on sekiz nokta altı milyar dolara, iki bin on yedi için öngörülen, öngörülen gelir de yirmi üç nokta beş milyar dolara düşürülmüş. iki bin on sekiz için yirmi yedi, iki bin on dokuz için de yirmi yedi nokta yedi milyar dolarlık gelir hedefi konmuş. A K P'nin ülke turizmini getirdiği nokta budur. Karne A K P'nin faturayı biz ödüyoruz. Karne A K P'nin faturayı vatandaş ödüyor. Bu durumda iki bin on dokuza kadar bir büyüme turizm açısından söz konusu değildir. Ve bu demek oluyor ki mevcut kapasitemiz atıl durumda bekleyecektir. Mevcut odalarımız boş kalacaktır. Bu ne demek? Yeni yatırım yapılmayacaktır. Ve bu neyi doğuracaktır? İflasları doğuracaktır. Ve bunun sorumlusu da A K P hükümetleridir.
Türkiye'nin bir an önce yeniden Cumhuriyet değerlerine mutlak suretle dönmesi gerekiyor. Cumhuriyet değerlerinin, kuruluş değerlerimizin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar hayati olduğunu hep birlikte yaşıyoruz. Cumhuriyet değerleriyle Cumhuriyete nasıl saldırıldığını, buradan elde edilen güçle nasıl saldırıldığını hep birlikte yaşadık. Ve maalesef ki mevcut tablo, bize dayatılan ve yaşatılan Türkiye bu. Ümitsiz miyiz? Asla değiliz. Çünkü biz korkmuyoruz. Çünkü bizim İstiklal Marşımız korkmayla başlıyor. Çünkü Büyük Atatürk'ün de dediği gibi Türk milleti bunlarla da baş etmesini bilecektir. Çünkü biz çoban ateşini Marmaris'ten yaktık ve bu ateş inanıyorum ki en kısa sürede tüm memleketi saracaktır. Evet, başka bir Türkiye mümkün ve bunu hep birlikte başaracağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.